Allah, bunun çamurmuş ya. Herkese günaydın. Bugün karlı havada Allah okula gideceğiz. Şöyle göstereyim etraf. Çok bir kar kalmadı aslında da. Hazır kar yağmışken bir tane de karda video olsun dedim ya. Allah. Allah inşallah akü makü bitmemiştir. Bizim arabanın akü bayağı eski, 4-5 yıllık olması lazım. Çok kullanılmadı ama yine de eski yani sonuçta. Şöyle ödevimizi attık. Ben bir el değiştireyim. Şimdi kontağımızı taktık. Vites boşaldık. Hava soğuk olduğundan vites bile zor çıktı biraz yerinden. Şimdi yarım kontak yaptık. Gazı birkaç kere pompalıyoruz ki karbüratörün içine biraz benzin yollasın. İstop etti. İçinde benzin kalmamış çünkü. 2, 3, 4, 5. Tamam, şimdi bir kere de çalıştı. Ya check valve takılmadığı için bunlara, yani ben taktırmadığım için benzin böyle geri kaçıyor. Sabah ilk çalıştırmalarda falan sıkıntı olabiliyor. Ben dışarı çıkayım, size görüntü açayım yeniden. Geç ya benzinden tüpe.
Bu ne yapar ya? Bu ne yapar ya? Ne yapar ya?
Allah'ım ya Rabbim ya.
Buraya tırın girebileceği yol var, giremeyeceği yol var ya. Neyse devam. Daha kapanmadan. O inşallah bura buzlu değildir abi. Şey değil mi? İyi bir şey yok gibi ya. Gelen giden de yok. Bir kere biz burada kaldıydık ya. Çıkamadıydık. Gayet rahat bir şekilde yola bağlanabiliyoruz. Yani Şahin Doğanlar rahat arabalar artık ya. Şöyle park lambalarımızı açalım. Ya hava çok kapalı değil ama yanmasının bana bir zararı yok. Çevredekilere bir zararı yok. Aksine faydası var yani. Arkadan gelen giden görür en azından. O der burada bir araba gidiyor. Nar çiçeği Şahin gidiyor burada. Der ne oluyor? Dikkat edelim. Yavaşlayalım. Baya güzel kar yağmış ya. Tabi buralarda erimiş artık normal olarak. Bura biraz yol olduğu için de. Bir de kabayel mi bir şey deniyormuş herhalde buna. Dedem öyle söyledi. Kabayel olunca oğlum dedi, kar hemen erir dedi, durmaz dedi. Benim bu konu hakkında pek bir fikrim yok ama. Nerede durur, nerede durmaz. Çok bir fikrim yok. Aynayı kurcaladıydım geçen, bak ayarı bozulmuş. <laughs> Şöyle. Bugün işte yine okula gidiyoruz. Aynı devam. Oo ne güzeller lan. Ana. İnşallah gözükmüştür ha. Bugün okula gidiyoruz işte yine ama öncesinde yine ben kargo almaya gideceğim. Dedemin televizyonun kumandası gelmiş. Önceki bayağı eskidiydi. Onu değiştirdik. Yani inşallah bugün değişecek. Öyle onu alacağız. Oradan okula gideceğim. Şurada ödev var. Vücut geliştirme ödevi. Sırf bunun için gidiyorum. Normalde bu hafta son hafta. Gitmesem de olur ama bunu teslim etmem gerekiyor. Bugün son günü. Mecburen okula gidiyoruz yani.
Bucak dolmuşlar. Uzun yolda bu arabanın kontrolü çok rahat. Sizinkiler yani Tofaş kullananlar var mı başka bilmiyorum izleyip de ama ben bunu hep böyle tek parmağımla kontrol ediyorum genellikle yol düz olduğu sürece. Tabi bu doğru bir şey değil. İlk öncelikle bunu belirtelim. Yani normalde 9-15 tutulmalı ama ben böyle alıştım ya. Yani direksiyon çok hafif, o yönden iyi yani. Sanırım direksiyon kutusu falan hiç ellenmemiş zamanında bu aracın. Ellenmesiniz. Oo, bütün var ya kara duman içeri girdi. Egzoz kokuyor arabanın içi şu an ya. Arkadaş ama ne demişler? Ne kadar duman o kadar randuman demişler. Bilmem anlatabildim mi? Vay, bu ne kompresör. Bunlar hayatta yetişemeyiz ya. Baksana adam uçup gidiyor. Dedem Mercedes alacağım deyip duruyor. Alırsa eğer bir de Mercedes videosu çekeriz ya. Bunlar nasıl oluyor hiçbir fikrim yok tabi de. Bu cam titriyor ya. Niye bilmiyorum, krikosundan mı neden? İçinde sıkılması gereken bir şeyler mi var bilmiyorum ama bir ara bir açıp bakacağım da bakalım ne zaman. Vakit olmadı bir türlü. Bakalım ışığa yetiştik iyi. Oo, grader. Vay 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 delola. Bakü'de bayağı kar vardı geçen günlerde. Tabi bugüne kadar kalmadı. Normal olarak eridi. Olması gerektiği gibi. Burası yani bu mevkideki en yüksek kısım. O yüzden buralar çok kar alıyor. Böyle havalar soğuk olursa, ortam elverişli olursa ötme artık ya. Allah Allah. Ortam elverişli olursa cidden bayağı kar alıyor. Ya tabii kar lazım. Son 2 senedir doğru düzgün kar bile yağmıyordu. Yani böyle giderse halimiz vahim. Ne su kalacak ne bir şey kalacak. Benzin içeriz artık onun yerine. Cidden su sıkıntısı büyük bir durum ya.
Şimdi yokuş aşağı inmeye başladık yine. Ben hep 5'le iniyorum buraları ama bu tür eski arabalara güven olmaz. Yani yolu bilmediğiniz sürece büyük viteslerle inmemeniz gerekir hiçbir yere. Burayı ben artık uzun zamandır kullandığım için buraya alıştım. Burayı yine de biliyorsunuz yani. İnemiyorsunuz diye bir durum da yok 5'le. Ama tabii ki de mesela bilmediğiniz bir yolda kalkıp 5'le inmeye çalışırsanız bu arabaların frenleri hemen ısınıverir. Yani 3-5 fren yaparsınız. Lap ısındırırsınız ondan sonra frenleri. Tutmaz. Şarampollerden şarampol beğenirsiniz yani uçmak için. Uçayım da durdurayım diye. Ya da önümdekine çarpayım da durayım diye düşünürsün yani. Çarpacak bir yer beğenirsin ondan sonra. Yani bu arabalarda fren işi sıkıntılı. Ama bunların şöyle güzel bir yanı var. Bunların çoğu bakımsız olduğu için, sübap ayarları olmadığı için genellikle sübapları sıkı olur bu arabaların. Sübapları sıkı olunca da öyle yokuşta mokuşta mesela 3. vitesi saldığınızda 60'ı falan kolay kolay geçmez. O yüzden bu arabaların o yönleri iyi. Benimki de öyleydi. Ben ayarını yaptırdım mesela. Şimdi alabildiğince gidiyor. Şöyle sağa geçelim. Biraz şarkı dinleyelim ya.
Herkes bir şeyler anlattı. Kimi sırrını,
Biraz ileri alalım. Burada Göksel ablamız biraz boş yapmış.
sağımı solumu şaşırıp uzaklara
İnşallah bu cam cızırtısı size çok gelmiyordur ya. Bana çok geliyor. Burası Burdur Tokiler, yeni Tokiler, eskiler şehir merkezinde. Niye gelip buraya Toki yaptılar onu ben hala anlamadım. Galiba yavaş yavaş şehri yukarı taşımak istiyorlar. Çünkü Burdur, biliyorsunuz mu bilmiyorum ama Burdur'da bir deprem şehri. Bu çok konuşulan bir şey değil şu anda ama biraz nüfusundan dolayı niye bilmiyorum. Burdur'u çok ipleyen yok. Yani bir gün burası yıkılırsa büyük ihtimal haberiniz olur. Biz ölür müyüz bilmiyorum. Zamanında bizim köyde de deprem olmuş. Sanırım 71 yılında olması lazım. Dedemin dediğine göre bir tane bile bina yıkılmamış. Doğru mudur bilmiyorum. Bizim köyün altının sağlam olduğu söyleniyor. Sağlam olabilir ama ya. Ya çünkü o zamandan gelme binalar çok. Benim rahmetli ninemin evi var mesela. O hala duruyor. Bu çok uzun yıllardır olan bir şey büyük ihtimal. Yapı.
Oo. Bu ne? Muhammed Özdağhanlı kasa. Civic. Bunlara bir şey FD aldım bir şey diyorlar herhalde. Bilmiyorum bunların adını hiç. Süt kamyonu yola bakıyor. Sanırım çıkacak. Bugün çok konuşacak bir şeyim yok ya. Pek canım istemedi bugün konuşmayı. Bu video büyük ihtimal sadece sürüş gibi bir şey olacak. Biraz karda nasıl araba kullanılacağından bahsedeyim. Bilmiyorum direkt. Yani o kar mesela şu an yollar kar olsa inan bilmiyorum ne yapacağımı. Galiba çok yüksek devir çevirmemek lazım. Onu biliyorum sadece. Onun haricinde bildiğim hiçbir şey yok. Vay vay vay, kara olan BMC gidiyor ya. Evet. Deli olan bak bak bak. Ne yüklemiş lan o. Abi kaldık yine ya. Of of. Canın beni çekti demek. Allah. Bak hazır ışıklarda duruyorken size şöyle bir bilgi vereyim. Freni pompalayınca rolantiniz artıyorsa Westinghouse'un hortumu var. Bu hortum biraz gevşek olabilir. Arabanız hava alıyor olabilir. Bunun kelepçeleri oluyor iki tane. Eğer hortumunuz eskiyse kesin değiştirin de. Benim mesela araba bir gün ustada yattıydı. O su bakımları falan yapıldığı zaman. O zaman mesela takan çırak gevşek takmış. Ben böyle fren yaptığımda, şey yaptığımda, freni pompaladığımda arabanın rolantisi artıyordu. Dedim bu ne yapmış acaba dedim. Elime aldım şeyi, tornavidayı. Aldım bir sıktım, arabanın her şeyi düzeldi. Bir de rolantisi düşenler oluyor. O rolanti düşmesi sanırım gaz ayarından kaynaklı. O hiç başıma gelmedi ama o gaz ayarının kısıklığından kaynaklı olması lazım o rolanti düşüklüğü olayı. Bu arabaların frenleri yani parçayı orijinal kullanmadığınız sürece her zaman için sıkıntı. Bir de internette şöyle bir şey gördüm. Bir forumun birinde. Adam biri şey demiş. 2007'den önceki parçalar orijinal demiş. Opar için bahsediyorum ben bunları bu arada. Opar olarak. 2007'den sonraki üretilen parçalar Allah Allah. Opar kutulu olsa bile orijinal değil demiş. Ne kadar doğruluğu var onu bilmiyorum ama sanırım doğru olabilir ya. Çünkü yeni parçalar cidden çok kalitesiz. Yani milletin şey yaptığı kadar var sanırım. Nedir onun adı? Kara borsada sattığı kadar var sanırım ya parçaları.
Kapıyı niye açık tutuyorsunuz ya? Bak mesela bu arabanın yüksek hacimli olmasının en güzel şeylerinden biri. 30'la geçtim. Hala 3. vites. 3 ile devam ediyoruz. Alıp götürüyor yani. Bu arabanın en güzel yanlarından biri bu. Fiorino çıkma. Hala geliyor ya. Burası, buranın adını bilmiyorum ya. Burayı da bilme yani. Çıkma. Çıktı. Hadi çıktın, hızlan bari ya bak. Neden hızlanmazsın ki? Yola bağlanıyorsun yani sonuçta. Fren yaptırıyorsun yani bize boşu boşuna. Oo, yeşil yandı. Gazla, gazla, gazla. Motoru bağırtma, motoru bağırtma. Ne kadar aşık olamazsın. Al işte kaldık ya. Al sen de kaldın yani. <laughs> Allah'ım yarabbim ya. Oo, sağa dönenlere yol vermedin. 15 DG 497. Vay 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 vay. Burdur çok cansız bir şehir ya. Buranın böyle esnaf kesimi bile memur gibi çalışıyor. 5'ten sonra kolay kolay açık dükkan bulamazsınız. 5'ten 6'dan sonra. Cidden değişik bir topluluk ya. Yeşil yanmış, haber etsenize ya. Şöyle sağlı sağlı gidelim. Belki acelesi olan bazı arkadaşlar vardır. Kırmızı ışığa yetişmeye acelesi olan. 3 attık, devam. Burası üniversite öğrencilerinin gözde mekanı olan Kafeler Sokağı. Ben hiç sevmem burayı. Ben kafeye gelip oturmayı da sevmem. Tamamen amelelik. Başka hiçbir şey değil. Geç dayı hadi ya. Kasisten geçiyorsun. Allah. Görmüyor musun? Bence tamamen amelelik. Gelip 101 oynamak, şey yapmak. 101 oynayacağına git bir PlayStation kafeye otur 2 saat. Burdur'da ne kadar bilmiyorum da biz Antalya'da en son galiba saatine 60 lira veriyorduk dokumada.
2 saat 120 lira. Paşalar gibi oyna. Bir arkadaşınla git 60 liraya. Saatliği 30 liraya denk gelecek şekilde. Acayip bir şekilde eğlen yani. Daha ne istiyorsun ki? Buradan sağa döneceğiz. Sola dönüş yasak. Yolu kontrol ettik. Devam. Burası istasyon park. Burası restoran. Aşağıda Burdur'un tren garı var. Aktif çalışıyor mu onu bilmiyorum ama bir ara bir aktif çalışıyor dendi. İşte burası Göller yöresi olması lazım. Buradan yanlış bilmiyorsam buradan binip İzmir'e kadar gidebiliyor olmamız lazım ya. Onu bir ara gitmeyi düşünüyorum öyle bir şeye. Babam diyordu da vakit olmadı ya. Çok meşgul bir adamız sanki de. İnşallah dönmezsin önüme atlayıp. Yani, oo bak şu mor ami yine gelmiş. Baksana. Buranın şeyi herhalde bu adam. Nedir onun adı? Anladınız siz onu ya. Bazen benim Türkçem yetmiyor. Line'ye atladı önümüze. Ama bizim için problem değil. Biz sola döndük çünkü. Orada yine geçen gibi boşa attık. Ama araba biraz kendine gelsin, biraz soğusun. Ha tabii ki de boşa atmak iyi bir şey değil aslında. Araba yağlama sistemi vitesteyken daha iyi çalışır. Yani boşa attığınızda yağlama zayıflar. Öyle tabii yokuştan mokuştan inerken sakın boşa atmayın ha. Böyle salaklar vardır kesin. Yapmayın, iyi bir şey değil. Bu arabaları zapt edemezsiniz kolay kolay. De Burdur'da aha <laughs> oğlum bu adamı sileceklere kaportayı da silmiş herhalde. <laughs> Burdur'da şöyle bir şey var bir de. Selaları yapay zeka veriyor. Şu an dışarıda konuşuyor da duyuyorsunuz mu bilmiyorum. Böyle şeyleri yapay zeka veriyor artık. Yığdırdık arabayı ya. Adam da nereye gideceğini bilmiyor ki. Evet. Aras Kargo'ya geldik. Bugünkü işimiz burada. Ondan sonra bir de MNG'ye bir daha gideceğim. Şimdi gideyim alayım. Videoyu bu kadar yeter ya. Ben bunu bir ara editler atarım. Hadi Allah'a emanet, görüşürüz.